Dinlenmeyecek diye. Al şimdi dinlenir birazcık şarkıların ama ne yapalım, üstte artık I G videoları çıkıyor. Ama dedim bir tane şarkı yayınla dedim düzelir. O da dedi yapacağız mecbur dedi. Yapacak bir şey yok. Bir şarkı koyacağız. Konser de yok zaten diyor. <laughs> Çok üzgünüm yani. Ben böyle olsun istemezdim. Sen ne güzel bir ikili olabilirdik diye makara tukarasına kakara kikiri yaptım ama e, gerçeklik payı vardı, kaşarlı arkadaşlık yapmasaydın dediğim gibi. <laughs> Redkeyste güzel birini aldım. Almadım. Kendi gelmek istedi. Kendi gelmek bu da yanlış. İkimiz de birlikte bunu istiyorduk. Anladın mı? Çok güzel bir çok güzel bir insan var Redkeyste. Tahminleri şu an anlık almak istiyorum. Redkeys'in yeni üyesi tahminlerini şu an anlık almak istiyorum. Ha bu arada siz tahminleri düşünürken söyleyeyim. İşte buna bu flava bilmem kanımına tanımına primine buna cevap veremedin diğer arkadaşlar için ee, şunu söyleyeyim. Yine söyleyeyim yani. Arkadaşım bana iki üç tane hazırda disi olduğu için ee, bunu da benim yazdığım şeyi yazmadan önce yazmış zaten. Sıkıntı yok. Hazırda bana iki üç tane disi olduğunu söylediği için bu disler çıksın. Hani çıkaracağım, mecburum, çıkarmam lazım, para lazım. Bunları çıkarmazsam kazanamam dediği için önce bunları çıkarsın, ona ondan sonra cevap vereceğim. Şu anda bu çakala çukala gider ha hesabı çado hesabı <laughs> işle e, bize olmaz. E, bu burnum anca şey yapıyor. <laughs> Tahminleri bekliyorum. Tahminleri bekliyorum. Siz bunu tahmin ede durun. Ben de hemen geliyorum, tamam mı? Tekrar burada olacağım birazdan. Nasıl? Gerçek bir e, reklamları giren bir yayın gibi değil mi?